Arkadaşlar bugün kuzenimle birlikte Free Fire videosu çekiyoruz. Çok konuşmadan videomuza geçelim. Ne diyorsun lan? Lan oynasana.
Bekle kanka. Geldim kanka.
Malsın oğlum sen, niye oynamıyorsun? Aha adam var dermişim.
Dövermişim.
<laughs> Şuradan şimdi lastiğe hoplayacağım. Oradan yukarı çıkacağım.
Ben
Adam olacak. Adam var kanka.
Kanka.
Adam var, adam var. Adam var.
Kanka drop'u kim yazmış?
Ne bileyim lan, hiçbir şey de yok içinde. <laughs> Hiçbir şey yok lan.
Adam var.
Önümüzde adam var.
Bizim Gökhan var.
Lan Ziya adam var. Ziya adam var. Ziya adam var. Ama orada değil.
Ben birini bayılttım.
Allah sana al.
Lan hadi Mehmet.
Lan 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 lan. Ya abi öldüm ya, öldüm ya, yemin ediyorum ya, öldüm ya. Lan ölmüyor bu.
Hile. Mehmet'in cana bak.
Hile var. Aha bayılttım.
Lan sen bayılt.
<gasps> Adam var. Gene lan adam.
<laughs> O beni öldürdü.
Abi.
Mehmet.
Oo herkes geldi ya. <laughs>
Bir tane botçuk kalmış. Bu da oynamıyor zaten.
Kel Yılmaz. Lan oynasana.
Lan bu botçuk.
Arkadaşlar. Aa öldü arkadaşlar, öldü. Öldü arkadaşlar. Boş boş yere.
Uy.
<gasps> Öldü.
Ama bu da öldü.
Yenilgi baba. Ah baba. Şimdi ben size bir şey silah göstereyim. Ne alak?
UMP.
UMP mi? UMP aldım. Ben bir tane daha alamıyorum.
Alamıyor musun?
100 liram kaldı.
Benim de.
Ben UMP aldım lan.
Ben de aldım.
Kel Yılmaz.
Şu kim lan?
Kel Yılmaz.
Gönekar.
Gönekar kim abi? Gelir gelmez önümüzde adam var.
Drop'a gidiyoruz.
Adam var abi, ne bu?
Oğlum drop'u ben yollayacağım bu sefer.
Ha adam. Gel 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 gel. El bombası ben aldım.
Ben aldım.
Ben aldım el bombası.
Sen şey aldın.
Ha ben buz duvar.
Aslında ben aldım.
Allah'ın arkasından sıkıyorum, adamın haberi yok.
Bayılmazı.
Hayır, etmiyoruz. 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 Lan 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 lan. Bayıldım. Baydım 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 bir tane. Bir tane baydım.
Hepsini öldür.
Bir tane baydım. Bir tane baydım. <gasps> Lan biri sıkıyor Ziya. Ziya ben öldüm Ziya. Ziya yardım et Ziya. Arkandayım Ziya. Ziya zafer aldık. <laughs>
Kurtarırım sen.
Sür arkadaşlar sür.
Kim aldı lan az önceki şeyi?
Ne alacağım? Ben hiçbir şey almayak. Ne aldın?
İki tane aynı silah aldım.
Ne aldın lan? Aynı silah mı gene?
Bunları
Aldım ha ben de.
700 TL mi aldı?
Benim de.
Kaç Mehmet.
Niye?
Bomba atacağım o adama. Ha. Öldü.
Attım da bir işe yaramadı. Gel lan.
Gel Mehmet biz arkalarından gidelim.
Gel.
Şuradan Gökhan'ı takip edelim. Gökhan. Gökhan Kılıç. Kılıçların kılıcı Mehmet gel yarışı. Ben yendim. Adamlar kim yendi?
Adam var lan, adam var, adam var, adam var.
Ah. Mehmet aldı.
Bayılttım. Baydım da. Tamam. Hiçbir şey.
Adam ne etmeyecek?
Önce mi? Lan lan.
Kanka. Ben aldım.
Tamam aldım.
Kanka çabuk öldürelim mi?
Öldür onu. Zafer. Çok.
Ben cam basayım ya.
Arkadaşlar çok çabuk zafer oldu. Hiçbir şey almıyorum.
Aynen.
Param gidiyor yoksa.
Gel elmas gibi.
3200 liram var da neyse.
Benim de 3100 TL'm var.
200 lan.
3100.
200.
<laughs> Ne aldın lan sen başka?
Hiçbir şey.
Şunu almışım ben. Bayılttım adamları bununla öldüreceğim arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Kestirmeye gidiyoruz.
Kestirme diye bir şey yok.
Adam zannettim lan. Ben drop'a gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Arkamdan geliyorum ve adam var sanıyorum. Öldürüyorum.
Mal adam arkanda.
Bayılttım.
Ya abi ben sıkıyorum sen bayıltıyorsun.
Arkamda da var.
Omunu
Arkamda da var. <gasps> Lan bayıldım tamam.
yukarıda bir tane daha var yanımda. Ay!
<gasps> Lan çok feci vuruyor.
Mehmet gel.
Geldim. Dur lan.
Kurtar lan beni.
Tamam. Cam bas. Ben de bas.
Bu oyun adamı ben.
2'de 2 yapmışım.
Ben yapmadım mı lan birini?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun prosuyuz.
<laughs> Ya.
Evet. Hiçbir şey almayacağım. 6200 liram var.
6100 TL, 6000 TL'm var.
Hı. Ne aldın?
Lan bu niye düşürüyor?
Benim 6200.
Artık adamları bununla döveceğim ya.
Bir sene de ben alacağım ondan.
Çok güzel bir şey yok. <laughs> Oğlum nereden aldın lan onu?
Silah attım yere, mermi attım.
Yok elindekini.
Ne bileyim ben, kendi çıktı. Şansım bak gibi.
Gel yürü şuraya gidelim. İçeri gidelim lan.
Ben duyaba gidiyorum.
Drop. Lan adam var.
Aa şurada.
Adam var kanka.
Ananı.
Adam var abicim.
Kanka öldüm ben.
Öldün mü? Neredesin?
Kanka sen aha o. Ne?
Ak. Ak ak abi ok ok ok.
Uy. Bu sefer de yeniden arkadaş.
Lan vursana Kel Yılmaz. Kurtarın beni.
Mehmet'i kurtar.
Kurtar.
Ben akar. O da ölür.
Kurtar gerizekalı.
O da ölür.
Ya kurtarın beni. Öldüm.
Öldü.
Kurtardım ha.
<laughs>
Ben de gittim. Kel Yılmaz kaldı, o da ölür.
Ama o ölmez ki. Gel Yılmaz ölmez ki. Gel Yılmaz'ın canı var.
Ya arkadaşlar şimdi bu video çok uzun sürecek. Ben en iyisi videoyu kapatayım.